Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size hadi su su suyu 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 kaka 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 kaka
Merhaba arkadaşlar, Yiğit Yaman'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün size Hot Wheels'in en büyük sulu setini göstereceğiz. Bakın, gördünüz mü arkadaşlar? Yiğit Yaman bu garajı, daha doğrusu bu seti çok istiyordu. Biz de ona bu seti aldık. Şimdi sizinle birlikte bunu tanıtacağız, değil mi oğlum?
Evet.
Evet, şimdi ne yapmamız gerekiyor anneciğim? Gel bakalım.
Su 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 doldurmanız gerekiyor.
Evet, nereye dolduracağız? Söyle bakalım anne. Evet, oraya ne suyu koyacağız Yaman?
Su.
Evet, oraya sıcak su dolduracağız. Açtın mı?
Evet.
Tamam. Gel bakalım. Gel anneciğim yanıma.
Yapkadan geldim.
Heh. Bakın arkadaşlar, buraya böyle. Dur, dikkat et oğlum. Buraya sıcak suyumuzu dolduruyoruz. Ama çok dikkatli olun. Sakın küçük çocuklar tek başınıza bu setlerle oynamayın. Çünkü bu setlere sıcak sular doldurmamız gerekiyor. Mutlaka anneniz, babanız ya da sizden büyük abi, ablanızın olması gerekiyor. Yoksa elleriniz yanabilir. Evet, buraya ne dolduracağız anneciğim?
Çiçek.
Yok, buraya soğuk su koyacağız.
Su koyacağız.
Evet. Buraya da soğuk suyumuzu dolduruyoruz. Şöyle dolduralım. Evet, ama soğuk suyumuz biraz az oldu galiba. Birazcık daha soğuk su koyalım. Evet arkadaşlar, biz birazcık daha soğuk su koyduk oraya. Evet, şimdi oynamaya hazırız. Şimdi bir tane arabamız var içinde, değil mi?
Evet. Evet.
Bu arabamızın rengi turuncu.
Evet.
Bakalım sıcak suyla soğuk suya girince neler olacak. Evet, Yaman şimdi arabamızı çıkartacak yukarı. Evet. Arabamız çıkıyor ve tünelden geçti. Evet, şimdi ne yapıyoruz Yaman? Şimdi suyu açıyoruz.
Evet.
Evet, sıcak su geliyor arkadaşlar. Wow, ne renk oldu Yaman?
Baba beyaz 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 oldu.
Evet, beyaz oldu arkadaşlar ama kesinlikle suya dokunmuyoruz. Çünkü su çok sıcak, yanabilirsiniz. Evet, şimdi buradan da indirelim. Döndürelim. Evet, burada kurulanıyor arabamız. Ve aşağıdan dönüyor. Wow, şimdi soğuk suyun içine girdi. Şimdi ne yapacağız Yaman? Bastır.
Bastır bastır bastır. Evet arkadaşlar, bakın. Birazcık turuncu oldu çünkü tam olarak girmedi suya. O yüzden tamamen turuncu olmadı. Soğuk suya giren yerleri turuncu oldu, değil mi anneciğim?
Evet.
Evet, şimdi tekrar çıkarıyoruz arabamızı. Bakın. Arabamız çıkıyor ve tünelden girdi. Wow. Şimdi sıcak suyumuzu açıyoruz. Bakalım bembeyaz oldu. Bakın arkadaşlar, bembeyaz. Şimdi kaydırıyoruz arabamızı. Hadi anneciğim kurut.
Burada ne var ne?
Burada da arabamızı itiyoruz anneciğim. Bu taraklarla arabamızı itiyoruz.
Bu böyle mi istiyoruz?
Evet, evet. Öyle çeviriyoruz ve itiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi suyumuzun içine girdi. Soğuk suyumuzun bastır bakalım anneciğim. Evet, bakın arkadaşlar yine girdiği kadar oldu. Bir daha koyalım suyumuzun içine. Bakalım tamamen turuncu. Bakın. Suyumuzun içine bakın, turuncu oldu. Hadi şimdi çıkartalım Yaman.
Evet.
Evet, bakın arkadaşlar tamamen girdi ve turuncu oldu arabamız.
Bakın.
Bakın buradaki kilidimizi açık bıraktığımızda tekrar aynı yola gidiyor. Bakın böyle yani. Bakın arabamızı buraya koyuyoruz ve tekrar tırmanmaya geçiyor. Eğer buradaki kilidi kapatırsak da, göster anneciğim, buraya koy arabayı. Evet, orayı kapatırsak da buradaki yoldan çıkıyor. Bakın size biz göstermek için yol getirdik. Getir anneciğim diğer yolları da. Orada iki tane daha yol var anneciğim. Getir onları da. Evet. Bakın arkadaşlar, buralara ek yollar koyabiliyoruz. Garajımızı ya da setlerimizi büyütebiliyoruz. Bu sulu setlerin en büyüğü bizdeki. Timsah oyun seti olarak geçiyor adı. Bunların daha ufak boyluları da var. Bakalım. Evet, bakın suya girdiği kadar beyaz oldu ama suyu tamamen açtığımızda bembeyaz oluyor. Evet. Şimdi tekrar kaydırıyor Yiğit Yaman. Evet anneciğim. Evet. Şimdi kurutuyoruz oradan döndürerek. Şimdi tarağımızla itiyoruz onu. Evet. Aferin oğlum. Hızlı itersen hemen suya girer anneciğim. Bakın arkadaşlar. Şimdi Yiğit Yaman döndürüyor. Bakın suya girdiği kadar turuncu oluyor ama dediğim gibi tamamen suya girmediğinde tamamen turuncu olmuyor. Sadece suya giren yerleri turuncu oluyor. İstersen bir daha koyalım Yaman. Evet. Bakın Yiğit Yaman bu kilidi çevirdi. Tekrar buraya girdi. Bakın arkadaşlar, buralara yollar koyabiliyoruz. Ek yol yerleri var. Bakın burada da var bir tane. Burada var.
Bakın Yiğit Yaman bu seti çok istedi bizden.
Wow.
Bana lütfen bunu alın, bunu alın, bunu alın dedi. Biz de ona bu setten de aldık ve çok sevdi Yaman. Ama kesinlikle annesiz, babasız ya da sizden büyük abisiz, ablasız oynamamanız gerekiyor. Çünkü burada sıcak su var, eliniz yanabilir. Değil mi anneciğim?
Bak
Çok sıcak.
tarakla ittiyiz anne.
Evet anneciğim, tarakla itiyoruz. Evet. Bakın burada da bir tane yol var. Buraya da koyalım. Evet. Bakın arkadaşlar, setimizin 4 bağlantı yolu var. 4 bağlantı yoluna da yol ekleyebiliyoruz. Oralardan istediğiniz yerlerden arabaları çıkartabiliyorsunuz. Değil mi anneciğim?
Evet.
Sadece renk değiştiren arabalarla da oynamanıza gerek yok. Normal arabalarınızla da oynayabilirsiniz. Normal arabalarınızı da yıkayabilirsiniz. Renk değiştiren arabayla da oluyor. Renk değiştirmeyen arabalarla da ama oynayabilirsiniz. Evet, bu set bayağı büyük diğer setlere göre, diğer sulu setlere göre en büyüğü bu set. Ama anneciğim ona su açsan da onun rengi değişmez. Çünkü o renk değiştiren araba değil. Evet. Bakın burada bir tane mavi haznemiz var. Bakın buraya yukarıdan dökülen sıcak sular bunun içerisine damlıyor. Yani yere su damlamıyor. En az bu set damlatıyor. Ama biz yine de ne olur ne olmaz diye altına bir muşamba serdik halımız ıslanmasın diye. Yiğit Yaman bu şekilde çok güzel oynuyor bu setle, değil mi anneciğim?
Evet.
Evet. Hadi anneciğim, biz arkadaşlarımıza bay bay diyelim. Biz yine oynamaya devam edelim.
Tamam. Üzüle arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin.
Üzüle.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Üzüle.